Sonuçlar belli oldu.
En az minimum %85 oy bekliyordum. Ezici çoğunluk gene bizde tabii ki yani. Hani haktır.
Ezici.
<laughs> Erkekler demiş haktır diye. Erkekler helal olsun.
Evet. O erkekler.
Alınlarından öpüyorum. Gerçekten.
4 tane yüz karası.
<laughs>
İsimlerini burada açıklayayım. Böyle bir şey olamaz ya.
4 tane değil, 4 tane değil. Onlarca beyefendi. <laughs> Gerçekten.
O
Bazılarına çok şaşırdım. Değildir diyen kadınlar da çoğunlukta.
kaç kaç oranları söyle.
57 haktır, 43 değildir demiş.
Tabii giremiyor.
Sahte hesaplardan takipler mi gelmedi?
Ne?
Ya sen nasıl bir örgüt çalıştırdın ya?
Yapma Allah aşkına. Nasıl sahte? Ben ne?
Bütün arkadaşlarını örgütlemedin mi?
Sahte mi? Özel.
Özel. <laughs> Özel. Seni kabul etmeyecektim Özel. Velhasıl kelam.
Velhasıl kelam adil bir oylama olmadı.
<laughs> Niye?
Adil değil çünkü. Buradan yeni arkadaşlara, yeni evli arkadaşlara tavsiyelerim ne olacak bu konuda?
Ne telefonu? Yeni evli arkadaşlarımıza eşlerinizin telefonunu <laughs> aman boş bırakmayın.
Evet. Kurcalayın.
<laughs> Bak sen de diyorsun değil mi?
Evet. Çünkü bu sizin hakkınız.
<laughs> 57'ye 43, 57'ye 43 hakkınız.
<laughs> Oy birliğiyle kabul oldu. <laughs>